Hadi gel.
Canım. Kız geldiğinden beri bu bize yüz vermiyor baba.
Buldu arkadaşını. Onunla oynayacak artık.
Canım. Yok, havası değişti.
Oğlum bu kuşlar böyle elde dolaştırılmaz. Rahat bırak şunları.
Havalandırmaya çıkartacağım bugün baba.
<laughs> Oğlum köpek mi bu? Ne havalandırması? Amma büyüttün ha. Gel şuraya. Gel gel.
Öf. Öf baba, şu kahvaltıya bak. Annemin geldiği nasıl da belli oluyor.
Annen yokken aç mı kaldın?
Kalmadık da baba, şu manzaraya bak. First class. Canım. Cicim.
Olmadı. Canım iyi de bu cicim fazla. Hiç sevmem. Canım cicim.
Tek tek düşün baba.
Ben tutmadım. Cicim cicim.
Baba soğutmasana insanı şimdi.
Öf, döktürdün yine anne. Babamla konuşacak mısın?
Ben bunu konuşamam kızım. Hele şimdi hiç olmaz.
Ah yapma anne, arkadaşlar yanıt bekliyor bugün benden.
İşin o kadar aceleyse sen konuş kızım.
İzin vermez ki.
Ben veriyor muyum?
Neden ama anne? Bu benim mesleğim.
Hiç hoş değil. İstemiyorum ben öyle turne murne. Çadır tiyatrosu gibi oradan oraya.
Anne okuldan izin aldık.
Başkası gitsin.
Kıskanıyorsun anne.
Ne? Kimi, seni mi?
Evet, beni sanatımı engellemek için.
Bilge bir daha yüzüne bakmam. Sanatını engelliyorum ha. Tamam kızım yürü, konuşacağım babanla.
Böyle sinirli konuşacaksan hiç konuşma anne.
Aa, evin içinde çalmasana şu ıslığı oğlum.
Evet, kuşçular çarşısına döndük. Akşama kadar fuy fuy.
Oo baba yumurtalar.
Eline sağlık Nazancığım.
Afiyet olsun canım.
Öf baba öf.
Ne oluyorsun oğlum? Kıtlıktan mı çıktın yavaş?
Eline sağlık desene annene.
Arama öyle şeyler. Niye geldi gene bu kuşlar odanın ortasına?
Uçuracağım biraz anne.
Uçurayım derken kaçırma da.
Baba.
Ha.
Biz tatil yapmayacak mıyız?
Yapacağız. Dur bakalım. Annen daha yeni geldi. Bir toparlanalım da.
Ne zaman baba? Arkadaşlarımın hepsi yazlıkta.
Oğlum bak babam bir şey söyledi.
Tabii anne tabii. Sen gezdin geldin.
Ne diyorsun sen?
Tabii canım. Bir aydır turistik gezideyim. Yazıklar olsun ikinize de.
İkinize de.
Bu cenapta ne gibi rahatsızlıklar var?
Kendisi anlatsın Şükrücüğüm, sonra ben kötü kişi oluyorum.
Lafımı yanlış anladınız baba.
Sus sus.
O lafın yanlış anlaşılacak bir tarafı yok evladım. Tamam işte, gezdim geldim.
Evet, nedir?
15 günlük bir turne yapmak istiyoruz baba.
Turne? Kim kim?
Çeşme, Bodrum, Kuşadası. Bizim Hikmet organize ediyor.
Hikmet?
Canım var ya şişman.
Neyse başka? Oğuz?
Hı hı, geliyor. Bir sponsor firma bulduk.
Ha.
Masraflar ondan.
Oo, Anadolu'ya turistik sanat hizmeti. Gezeceğiz desene kızım şuna. Peki senden başka kız?
Var baba. Oya abla da gidiyor.
Sana sorulmadı.